Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için güzeller güzeli Mihre Çellikol ve oğlu Ali Bebek'ten yepyeni görüntülerle geldim. Özgen Instagram hesabında oğlu Ali ile Bodrum'dan olan yepyeni görüntülerini paylaşım yaptı. Keyifli görüntüleri ben de görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yeni de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.